Ey Tanrı, feryadımı işit, duamı dinle. Yüreğim baygın olunca yerin uçlarından seni çağırırım. Benden yüksek olan kayaya beni eriştir. Çünkü sen benim için sığınacak yer, düşmana karşı kuvvetli kuleydin. Ben senin çadırında elbette oturacağım, kanatlarının örtüsüne sığınacağım. Çünkü sen ey Tanrı, adaklarımı işittin. Senin isminden korkanların mirasını bana verdin. Kralın günlerine günler katacaksın. Onun seneleri çok devirler gibi olacaktır. Daima Tanrı'nın huzurunda kalacaklardır. İyilik ve hakikat hazırla. Onu korusunlar. Böylece senin ismini daima okuyacağım. Ta ki her gün adaklarımı ödeyeyim. Canım ancak Tanrı'yı sükûtta bekler. Kurtuluşum ondandır. Ancak benim kayam ve kurtuluşum, yüksek kulem odur. Çok sarsılmayacağım. Eğilmiş bir duvar, yerinden oynamış bir çitmiş gibi. Hepiniz onu ezmek için ne vakte kadar insan üzerine atılacaksınız? Ancak onu şerefinden düşürmeyi danışıyorlar. Yalandan hoşlanıyorlar. Ağızlarıyla hayır dua ediyorlar fakat içlerinden lanet ediyorlar. Ey canım! Ancak Tanrı sükûtta bekler. Çünkü ümidim ondadır. Çünkü benim kayam ve kurtuluşum ancak odur. Yüksek kulem odur. Sarsılmayacağım. Kurtuluşum Tanrı iledir. Kuvvetimin kayası ve sığınacak yerim Tanrı'dadır. Ey kavim, her vakitte ona güvenin. Yüreğinizi onun önüne dökün. Tanrı bize sığınacak yerdir. Gerçek halk, oğulları bir soluktur ve beyzadeler bir yalandır. Onlar tartıda havaya kalkarlar. Her ikisi soluktan hafiftirler. Gaddarlığa güvenmeyin. Çapulla övünmeyin. Servet artarsa ona yürek bağlamayın. Tanrı bir kere söyledi. Ben şunu iki kere işittim. Kudret Tanrı'nındır. İyilik de senindir ya Rab. Çünkü işine göre sen insana karşılığını verirsin. Ey Tanrı, benim Tanrım sensin. Seher vakti seni ararım. Canım sana susamıştır. Kurak, yorucu ve susuz bir diyarda. Bedenim sana hasret çeker. Kudretini ve ululuğunu görmek için böylece kutsalda sana baktım. Dudaklarım seni övecekler. Çünkü iyiliğin hayattan iyidir. Hayatta kaldıkça böylece seni kutsayacağım. Senin isminle ellerimi kaldıracağım. İlik ve yağla doyar gibi canım doyacak. Ve yatağımda seni hatırladığım, gece nöbetlerinde hakkında derin düşündüğüm zaman ağzım sevinç dudaklarıyla sana hamd edecektir. Zira sen bana yardım oldun. Ben de senin kanatlarının gölgesinde sevinçle okuyacağım. Canım senin ardınca istekle gider. Sağ elin bana destek olur. Fakat helak etmek için canımı arayanlar yerin dibine gidecekler.
Kılıcın kuvvetine teslim olacaklar. Onlar çakalların payı olacaklardır. Fakat kral Tanrı ile sevinecek. Onunla yemin edenlerin hepsi övünecekler. Çünkü yalan söyleyenlerin ağzı kapanacaktır. Yakınırken sesimi işit ey Tanrı. Düşman korkusundan hayatımı koru. Şerlerin gizli danışmasından, fesat işleyenlerin velvelesinden beni sakla. Onlar dillerini kılıç gibi bilediler ve oklarını acı sözler olarak kurdular. Ta ki pusularda bilgili adamlar atsınlar. Ansızın atarlar da korkmazlar. Şer işinde cesaretlenirler. Gizlice tuzaklar gömmek için söyleşirler. Onları kim görecek derler. Fesatlar araştırırlar. Gayretli bir araştırma bitirdik derler. Ve her birinin içi ve yüreği derindir. Fakat Tanrı onlara ok atacaktır. Ansızın yaralanmış olacaklardır. Dilleri kendilerine karşı dönerek böylece sürçtürülecek, onları görenlerin hepsi baş sallayacaklardır. Ve bütün insanlar korkacaklar. Tanrı'nın işini ilan edecekler ve onun yaptıklarından hikmet alacaklardır. İnanan Rab ile sevinecek ve ona sığınacaktır. Ve yüreği doğru olanların hepsi övüneceklerdir. Siyon'da hamd seni bekliyor ey Tanrı ve adak sana ödenecektir. Ey duayı işiten, bütün insanlık sana gelecektir. Günahlar bana galip geliyor. Bizim isyanlarımız, onları sen affedeceksin. Avlularında oturmak üzere seçtiğin, kendine yaklaştırdığın adama ne mutlu. Evinin kutsal mabedinin iyiliğiyle doyacağız. Kurtuluşumuzun Tanrısı, adalette korkunç şeylerle bize cevap verirsin. Ey yerin bütün uçlarında ve deniz üzerinde uzakta olanların güvendiği, kudretle kuşanmış olarak kuvvetiyle dağları pekiştiren, denizlerin uğultusunu, dalgalarının uğultusunu ve milletlerin velvelesini teskin eden sensin. Dünyanın ucunda oturanlar da sana alemlerinden korkarlar. Sabahın ve akşamın gelişini sevinçle okursun. Yeri yoklarsın ve onu sularsın. Bereketle onu zengin edersin. Tanrı'nın ırmağı su ile doludur. Toprağı böyle hazır edince onların buğdayını hazırlarsın. Sapan yarıklarını bolca sularsın. Topraklarını düzeltirsin. Toprağı yağmurla yumuşatır, filizlerine bereket verirsin. İyiliklerinle seneye taç giydirir ve izlerin yağ damlatırlar. Çöllerin otlaklarına damlatırlar ve bayırlar sevinçle kuşanırlar. Otlaklar sürülerle kaplanır ve vadiler buğday ile örtünür. Onlar da sevinçle bağırışıp okurlar.
Ey bütün yeryüzü! Tanrı'ya sevinçle seslenin. İsminin ululuğunu okuyun. Onun hamdını anın. Tanrı'ya deyin, işlerin ne korkunçtur. Kudretinin büyüklüğünden dolayı düşmanların sana yaltaklanacaklar. Bütün dünya sana secde kılacak ve sana okuyacaklar. İsmini okuyacaklar. Gelin ve Tanrı'nın işlerini görün. Adem oğullarına karşı işinde korkunçtur. Denizi karaya döndürdü. Irmağı yaya geçtiler. Biz orada onunla sevindik. Kudret ebediyen saltanat sürer. Gözleri milletlere dikkatle bakar. Asiler kendilerini yükseltmesinler. Ey kavimler, Tanrımızı kutsayın ve hamdının sesini işittirin. Canımızı hayatta tutan ve ayağımızı sarsılmaya bırakmayan O'dur. Çünkü sen bizi denedin ey Tanrı. Gümüş tasfiye olunur gibi bizi tasfiye ettin. Bizi tuzağa götürdün. Belimize ağır yük vurdun. Sen insanı başımıza bindirdin. Ateşe ve suya girdik fakat bizi bolluğa çıkardın. Yakılan armağanlarla senin evine gireceğim. Adaklarımı sana ödeyeceğim. Onları sıkıntımda dudaklarım beyan etti ve ağzım söyledi. Koçların buhur ile semiz hayvanlardan sana yakılan armağanlar arz edeceğim. Develerle sığırlar takdim edeceğim. Gelin, dinleyin ey bütün Tanrı'dan korkanlar ve canım için onun ne yaptığını beyan edeceğim. Ağzımla onu çağırdım ve dilimle yükseltildi. Ey yüreğimde fesada yer versem Rab beni işitmez. Lakin Tanrı işitti. Duamın sesini dinledi. Tanrı mübarek olsun çünkü duamı geri çevirmedi ve iyiliğini benden esirgemedi. Tanrı bize acısın ve bizi mübarek kılsın. Yüzünü bize parlatsın. Ta ki yerde senin yolun, bütün milletlerde kurtarışın bilinsin. Kavimler sana şükretsinler ey Tanrı. Bütün kavimler sana şükretsinler. Ümmetler sevinsinler ve sevinçle okusunlar. Çünkü kavimlere doğrulukla hükmedeceksin. Ve yeryüzünde ümmetlere yol göstereceksin. Kavimler sana şükretsinler ey Tanrı. Bütün kavimler sana şükretsinler. Yer mahsulünü verdi. Tanrı bizim Tanrımız. Bizi mübarek kılacaktır. Tanrı bizi mübarek kılacaktır ve yerin bütün uçları ondan korkacaktır.